Canalar, yeni bir maç videosuyla beraberiz bu sefer. Kevin De Bruyne var. Görünüyor mu bilmiyorum. Takımlar aynı. Ekstra bir kokoreç var. Karşı takım da aynı. Ben kimdenim onu hala bilmiyorum. Aa, Fırat Bey de geldi. Planda değişiklik oldu. 8.30-9.30 erteledik biraz. Bizim havalar maç başlıyor. Serdar Devesi. Ne yapıyorsun lan? Sensin ben.
Bana defans ol. Pek çıkma. Eren çok çıkacağım diyor çünkü. Sen de muhtemelen çıkarsın. Ben seni tanıyorum.
<laughs> Tamam.
Orta sahada oynayabilirsin aslında ama defansa da birazcık dön kanka.
Tamam.
Gerek yok ilerlenme. Tekrar. Çok iyisin.
Ay ya. Ya. Ulan buradan yeseydik kafamı kuma gömerdim.
Sen böyle sakin.
<laughs>
Pardon. Gel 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 tamam.
Arkanda sal. Bas. Güzel. Dönmeye çalıştım ya.
Kanka sakin ol. Ya bu hiç olmadı. Hiç olmadı. Helal. Güzel güzel güzel.
Güzel gol. Haylar forma golünü attık.
Helal be Emir. Oğlum bu nereden ne çıkıyor lan?
El. Ben yaptım. El yaptım el. Serdar. Oh. Güzel attı. Vurur, vurur. Güzel.
Ha be kuş.
Kötü vurdum ya.
Al soğut oyunu. Gel. Eren. Kan çok geç atıyorsun. Bırak. Al. Çok güzel yerden attı. Gol gol. Bırak.
Yanında kanka. Kayra. Kadar.
Oh.
İyi misin? İyiyim iyiyim, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Topa basıp kaydım ya.
Anla ki.
Sen de.
Güzel güzel. Niye yordun lan kendini?
Hayır, bir kişi daha baskı yapsa hata olacak da.
Kanka takım 100 kilo üstü. Serdar. Hayır yapamadım. Korner. Serdar önde kalsana. Oh shit. Penaltı ha. Serdar kullansın. Serdar. Koş. Batuhan abi. Kimle değişelim?
Tamam, bize birini verin, Batu'yu alın.
Tamam sen buraya geç, ben karşıya geç. Sen geçince defans zaten defans yok.
Sen geçme, sen değil, defans lazım.
Sen kuş gelsin abi.
Tamam kuş da geçsin. Takımda değişiklik oldu. Kuş bize geldi.
Ben kötü mü oynayayım lan?
Hayır lan.
<laughs> Bu arada kaleci diye almıştık.
Bu arada şu an en iyi oynayan sensin bence. Batu'yu verdik şu adamı iyi oynayanı.
Biz zaten defansta yok yani.
Sizin istediğiniz daha önemli, evet.
Adam koşuyor yani.
Okey.
Olan var o adam gitmeseydi.
İşte o yüzden dedim ben zaten Kayra'da. Adam koşuyor yani.
Hayra geride kal.
Yenler ikinci değişiklik. Ben buraya geldim. Adamı geri verdik.
Çıkar. Hayır. Vur. Of ya. Hayır ya. Gel. Yapıştır. Atın ya artık. Oğlum bizimkiler çok hata yapıyor. Yok yok. Ya çözdü ya. Çok iyi.
Helal.
Oğlum o adam kaçarsa atar tabii.
Top sizdeydi kanka.
Yok Yiğit size geçti.
Melih, Melih.
Ben sizdenim aynen. Melih bize geçti.
Okey. Devam edelim. Top sizdeydi.
Hadi başlayalım abi.
Hadi.
Aa pardon. Helal Kayra.
<laughs> Şov yapıyor, şov.
İsmail Kartal mısın? Baskı kalmayınca coşuyor. <laughs> Manyak mısın sen? Şampiyonluk gidince mi coşuyorsun? İsmail Kartal'a bağladı ya.
İnanılmaz kramp girdi lan. Heyecanlı bir şey var. Yok oğlum lan. Ters yap. Bileğin mi ne oldu?
PS.
Üstüne yatma. Neresi?
Kol mu şey mi? Kol mu?
Kolum şöyle geldi. Üstüme düştü.
Dur bakayım. Kolun üstüne galiba.
Hangisi?
Kolun üstüne.
Kaldır.
Ortaya gel. Abi topu dokunan Osayi Samuel gibi atıyor koşuyor.
Emir!
Oğlum nerede kayboldu?
Yapma! Benim bir şey değil mi? Ayakkabının alt tabanı çöküyor. Çok acıtıyor şu an şurası.
Şey değil mi böyle? Ayağın altı yanıyor.
Ay.
Sadece top eline düz gel.
Gel var gol atak. Var gol atak.
Var ya benim eski kariyer full şey kalecilik.
Gol.
Kim lan? Şey vardı.
Ay.
Beşiktaş'ta bir sağ bek vardı.
Güç bitmiş.
Buna benziyor.
Hayır.
Helal.
Aa, götüm çıktı.
Ya pardon. Bakayım götünü yana.
Oğlum iyi video komik çıktı.
Götüm çıktı.
Beni çekiyorsun. Kardeşim kalbine
Aynen kamerayı ver seni çekeyim azıcık entertainment olsun. Sıçtı ya, sakatlanmış numarası yapıyor. Tamam kanka tamam sakatlanmış.
Abi kalkmıyorum ben ya.
Aldık mı?
Oğlum götüm çok acıyor.
En az 200 izlenme gelecek, thumbnail yap tamam mı?
Ah. Pardon. İyiyim oğlum, bir şey yapmadı, kendim düştüm ya. Ah.
5 dakika daha var.
Ya o çıkın anasını satayım ya, ne 5 dakikası.
Saat kaç
Tam 1 saat 1 dakika olmuş.
1 saat olmuş mu?
Olmuş.
Devam ediyor musun? Öldü.
Çıkalım ya.
Bitti.